Haram oldu gençliğim bak yalan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim gece. Duygular haram oldu gençliğim bak yalan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim gece. Geceler geceler zühtü geceler.
Görsünler Adana'mızı. Ben gazeteciyim. Seni ünlü yapacağım. Afiyet olsun. Ve böyle uzuyor gidiyor. Sabahın yedisinden beri. Masaların hepsi içkili. Alın size Adana. Seyfo'yu bir çekeyim.
Geldiniz mi?
Bak nerede oturuyor Ayhan abi gel.
Dur şimdi.
Yeri, yeri kralı kralı.
Ha.
Bizler gibi değil. Biz anamdan doğdu kebapçıyız. Anamdan doğdu kebapçı. Ben bulaşığı yıka yıka getirdim.
Yer ayarlayın. Yer.
Sen baş tacısın.
Bak hele. Şu arayı alayım mı? Ablam. Timuçin. Bak boşalttık orayı.